Merhaba arkadaşlar, neden için? Çünkü hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sonic S D'ye devam ediyoruz. Bu üçüncü bölüm oluyor. Üçün, üçüncü sezon yani. Şimdi start game'e basalım. Ve reklam görelim. Aslında yeşilin ne alakası var G T iki ile? Hadi. Üçün, üçte ben en son Eggman boss'unda kalmıştım. Buna klasik top yapalım ve hehe bedava yüzük. Artık Sonic kimle evleniyorsa bir up aldık. Görmüştük. Şimdi de bu arada Sonic'in evlendiğini düşünüyorum. Biliyorsunuz hani yüzük takıyor ya Sonic. Ne de bana şu Star'ı zıplayalım. Ben burada spin dersi yapmam lazım. Evet, onu alalım. Bir tane renk olduğunu bilmiyorum. Bir saat. Kontrol diyelim. Hey. Oradaki adam gıcık kapmıştır aslında. E, yapmak çok kolay ki oraya bomba atmak. Hadi kontrol. Bana bir de sayıyor. Hadi Eggman Boss'u yenelim. Müziği güzel aslında. Bayağı yüzü kaybettik aslında.
Aslında bu kolay ya. Bu zaten e, bütün video nedense bu boss'u çözerek mi geçecek bilmiyorum. Oo, değmesi imkansız aslında. Hadi be. Eggman hadi. Çok mızıkçılık yapma. İşi basit yapalım. Sana da gelemiyorum zaten. Hadi getir bakalım. Getir bakalım. Hayır. Gel buraya Eggman. Boss'u yendik ilk deneymiş. De, de. Hadi. Ve çiçekler doğuyor. Yine de Sonic müziği e, show müziği gibi. Şimdi zone kaçtayız? Zone dört yedi mi? Çok sakinleştirici müziği var. Yine de Sonic C D adlı oyun bitsin. Ee, Sonic C D adlı oyun bitsin. Böyle rahatlamamaya çalış challenge yapacağım kendimde. Yarış mı yapıyoruz? Yeni bir yere geldik. Neyse, yüzük pek önemli değil. Ben bir charge yapayım. Charge'a gerek kalmadı. Aa, top halindeyken uçmak lazım. Çok hızlı. Çok hızlanınca nedense neler geliyor bilmiyorum. Çok güzel. Hadi. Burada zıpla. Oh. Evet. Kalkan. Yine de Sonic C D efsane eğlenceli bir oyun. Star Wars'taki gibi mi oldu şimdi? Yüzük kaybediyorum giderek. Arkadaşlar şimdi bir sorun çıktı. Ee, ben kaydederken depolama al- alanı yok diye bir uyarı geldi ve video durdu. Bu yüzden ben e, şu an çekiyorum. Birleştireceğim videoyu. Biliyorsunuz video birleştirme çekiyor.
Neredeyse bütün hepsini bulmuştum. Yok ya. Ben buraya hiç gitmemiştim aslında. Bu. Oha. Hı. Evet. Hadi. Bu. Ee, düştü. Kaplumbağa oldu. Boş boşuna müzik aldım galiba. Artık Sonic o kadar e, yüzüğü ne yapıyor ki? Evet. Zıplamayı seviyorum. Neden Sonic duvar kırabilir diye biliniyordu. Ya o Mario'ydu. Ben fazla Mario oynayınca böyle oluyor. İnsan İnsan başka karakterlerin de duvar yıkabileceğine inanıyor. Yine de e, ben oyun yapmakta pek iyi değilim. Çünkü şey var biliyorsunuz. Bunları biraz artık izlemeye başladım yani. Kalmıştı. E, charge olmak istiyorum. Evet. Ne oldu? Yine de artık bu oyun... Aa, anladım. O hyalatlardan geldi. Bunlar snack block falan mı? Mario Maker oynayınca böyle şey öğreniyorsun yani. Hadi. Kalkan daha alayım şuradan. Evet tamam. İsabet. Hayır. Zıplamayacağım bir daha.
Bakın shift'e aşağı yapıyor ya Eggman. Sonic bunu yukarı yapıyor. Hands up. Eller havaya. Yine de çok iyiyim ben bu oyunda ya. İki, iki bir kere game over, iki kere game over etsem de oyunda kaldığım yerden oynuyorum. Yoksa bu e, Mario'da pek bir öyle değil Mario'da aslında. Game over edince en başa dönüyorsun. Hem kim bunu alır ki? Hiç alakasız renkler rastgele. Hadi. Zone iki. Buranın Zone ikisi. Bunun üzerine biniyorduk diye biliyorum. John Cena. Hayır. Hiç olmadı. Hayır, hayır, hayır. Ben sen müziklerini kaybediyorum. Ben bunu yapamıyorum. Bilmiyorum. Burada takmamız lazım. Ama G G'lere çıksam artık artı yeter yani. Oyunda en azından güzel var. Gerçekten öyle. Kaç saniye yapayım? Hayır. O zaman çok kötüydü. Burada en fazla zorlandığım Eggman bölümüydü. Onu da çok iki tanesi bölümü arılar var. Hayır. Bayağı ilk önce unutuyorsun. Sanırım buradan çıkacağız. Amacımız bu. Böyle gideceğiz. Müzik bulmam lazım gerçekten. Gerçek anlamda müzik filmde. Espri olsun diye değil. Hangi tarafa? Neyse. Bu tarafa değil. Yok, orası zaten oraya Çok kolay yani. Ne oldu? Sürem mi bitti? Tam tam geliyor. Çok da kolaydı bu. Şimdi burada bir problem var. Sanırım ezilmemeye çalışacağım. Hadi. Teşekkür ederim. Aa, tam doğru zamanda yakalandım. Doğru zamanda Hadi. Müzik güzel mi? Ve çok bazen yüzük olabiliyor da stage'e geçebileceğimiz biliyorsun. Aferin bana. Ve ki Workbench. Birazcık değişmiş rengi. Yine de topken hiç kimse beni durduramaz. Nedense bütün spin spin seviyorum. Müzik çok. Boss fight. Hadi boss fight var. Bence ben bu boss fight'ı en baştan mı? Oraya varmak bile zordu.
Aa, Sonic'e bak düşüyor böyle. Sakın yapma diye. Sadece müzik lazım. Artık Sonic kimle evleniyorsa anladınız mı espriyi? Sonic yüzük topluyor ya. Hem yüzüğün ne ala alakası var bir kere yüzüğün? Dönüyor. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Yine de hayatınızda hiç Sonic filmine gittiniz mi? Ben gittim de e, nedense garip bir şarkı çalıyor, çalıyordu. Adı neydi? Şöyle söylüyordu, Bad Brothers diye. O, o bana Mario Bros'u anlattı yani. E, zıpla. Hey hey. Hey Doktor Robotnik, o kadar erken olmaz.
The war began. Earth trembling, fear, bold, brave, and cold-hearted.
Olamaz. Nasıl düşüyordum ben.
Distance gets closer, little by little. Wow, the power he possesses is incredible. Who does he stand?
Ama her vurduğumda ben bu oyunda gerçekten çok kötüyüm. Onu bitirmek istiyorum yani. Bu son boss olmalı çünkü harita da ona benziyor. Ping pong topu gibi zıplamaktan duramıyorum. Müziği çok güzel yine de. Kabul etmeliyim ki müziği güzel. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Bam. Ben biliyorum artık hangisi kötü. Bunu bilmem lazım. Hiç yüzük kaybetme. Buydu. Hayır. Hiç yüzük kaybetmenin neresini anlayamadım ki ben.
Brain and cold heart.
Bu yüzük yok.
This is goes little by little. Wow.
Bakın yine game over edebilirim ben.
He doesn't stand a
O kadar kötüyüm ki. Hala gülüyor bu. Ha. O kadar kolay olmayacak ekran. Yani en buralarda. Buydu. Her zaman benim bildiğim platform kötü oluyor. Diğer platforma geçeyim. Burada da aa, en güvenli olan yeri buldum. Bu kolay geldi bana. Hayır, hayır, hayır. En baştan yapacağım her şeyi. Demek zıplayacaktım ben sadece oraya. Hadi platformlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Yine de en garip bulduğum yorumu şimdi size söyleyeceğim. Şimdi Derin diye birisi bana Roblox'taki en korkunç oyunu oynasana diye bir yorum atmış. Ben pek düşünüyorum yani. Bilmiyorum yani. Aa, yapsam mı bilmiyorum. Yok, yapmayayım ben. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.